Merkezi İngiltere'de bulunan BREEAM tarafından yeşil binalar arasında yapılan yarışmada dünya birincisi seçilen hizmet binamızda sizleri ağırlamaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Cari açığımızın en büyük kalemlerinden birisi malumunuz olduğu üzere enerjidir. Binamızda yenilenebilir enerjinin kullanımı, güneş enerjisinden elektrik üretimi ve ısınmada şehrimizin en büyük özelliklerinden birisi olan jeotermalin kullanılmasının tüm kamu binalarına aslında bundan sonra örnek olmasını dilerim tüm Türkiye'de. Değerli konuklar, ekonomimizde bildiğiniz üzere sıkıntılar yaşanıyor. Sorunların istişareyle aşılacağını düşünüyoruz. İstişare devletimizin önemli bir geleneğidir. İş dünyasının sesine kulak vermesini son derece önemsiyoruz. Sayın Bakanım, iş dünyamızın sunumunuzu merakla beklediğini belirtmek isterim. Ayrıca ilimizin önde gelen sektörler arasında yer alan yumurtacılıkta yaşanan sorunları birinci ağızdan dinlemek için yapacağınız toplantı dolayısıyla da hem il yönetimine hem sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Olacak Merkez 2. OSB'miz ile ihracata yönelik yatırımları ilimize inşallah getireceğiz. Merkez 2. OSB'mizde daha resmi duyuruya çıkmadan önemli bir taleple karşılaştık. İnşallah en kısa sürede Yeşil OSB'mizi tamamlayacağız. Yine Afyonkarahisar'ımız için büyük bir proje olan Sağlık Endüstri Bölgemiz için de çalışmalarımız sürüyor. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanımız ve il yönetimimizle birlikte hareket ederek bu büyük projeyi şehrimize kazandıracak ve ekonomimize katma değer sağlayacağız. Biz Afyonkarahisar iş dünyası olarak ilimiz ve ülkemiz ekonomisine katma değer sağlamaya bundan önce olduğu gibi bundan sonra da çaba göstereceğiz ve devam edeceğiz.
Muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim hayırlı hizmetler ve helalinden bol kazançlar lütfeylesin. Şimdi özellikle Sayın Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız Mahmut Gürcan Beyefendi buraya gelerek özellikle sizlerle istişare ederek sizlerin de görüşlerinizi almak istedi. Çünkü Afyon çok önemli. Afyon üreten şehir gerçekten. Sayın Bakanım, özellikle Afyon hakikaten termal turizmde Türkiye'nin başkenti. İnşallah şu özellikle üretimde de başkent olacak.
Şu anda bütün organize sanayi bölgelerimiz hemen hemen doldu. Hatta yeni kurulacak olan, kurulmakta olan ikinci yani Merkez Sinanpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde de yaklaşık alanın 6 kat katlar bir talep var yani.
Ekonomik ve kültürel alanlarda hızla gelişen ve her geçen gün adından sıkça söz ettiren ülkemizin en nadide şehirlerinden bir tanesi. Şehrimiz ihracatıyla, üretimiyle, sanayisiyle, termal turizmiyle hem bölgesinde hem de ülkemizde adeta parlayan bir yıldız konumunda. Türkiye'nin ekonomisine yön veren şehrimiz, yeraltı ve yer üstünde sayısız nimetle donatılmış bir il. Yer altında şifalı suyu termali, dünyaca ünlü mermeri, yer üstünde Kocatepe'si, Akdağı, Frig Vadisi, Eber Gölü, Kalesi, tarihi konakları, müzeleri, üretiminde öncü olduğu sucuğu, kaymağı, lokumu, kirazı, vişnesi, patatesi, haşhaşı, yumurtasıyla Afyonkarahisar büyük bir potansiyeli bünyesinde topluyor ve barındırıyor. Tüm potansiyelin ortaya çıkarılmasında öncü olan Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odamızın ve siz iş insanlarımızın da bu şehre kattığı değerin farkındayız. İl genelinde gerçekleştirilen mesleki eğitimlerde, sosyal ve kültürel projelerde Ticaret ve Sanayi Odamız her zaman şehrimizin katkısına çalışmalarda bizlerin de destekçisi olmuştur. Aynı şekilde yürüttüğümüz her projede de en önemli ortaklarımızdan birisi her zaman ATSO olmuştur. Bu noktada hepinizin huzurlarında ben tekrar başkanımıza ve üyelerine teşekkür ediyorum. Bildiği gibi Türkiye'nin ilk yeşil OSB'si olacak Merkez 2. OSB'de yürütülen çalışmaları da bizzat yakından takip ettiğimi ve en kısa sürede de yatırımcı almaya başlayacak olan OSB'mizin Türkiye'ye örnek olmasından son derece büyük bir memnuniyet duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Yine aynı şekilde Türkiye Odalar Borsalar Birliği Arabuluculuk ve Çözüm Merkezi ile işbirliği içinde ATSO, Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi'nde şehrimize kazandırıyor. Bu vesileyle işveren ve işçi arasındaki anlaşmazlıkları ortadan kaldırılacak, yani sorunları çözerek işleyişi hızlandıracak merkezin iş dünyamıza da önemli katkılar sağlayacağına içten bir şekilde inanıyorum. Değerli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımızın da dile getirdiği ekonomideki yeni dönemde OSB'lerin kritik bir rol oynayacağı misyonu ilimizde bulunan 9 adet OSB konusunda yeni planları da uygulamaya koymamız konusunda bizlere rehberlik etmiştir. Bu amaçla Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nin genişletilmesine yönelik yürütülen çalışmalar sonucunda 1.600.000 metrekarelik faydalı parsel OSB'ye ilave edilerek 219 yeni yatırım parseli yatırımcıların hizmetine sunulmuş, Şuhut OSB'nin içme suyu, yağmur suyu, kanalizasyon, telekom, haberleşme ve ulaşım altyapı ihtiyaçları için yaklaşık 7,5 milyon lira harcanarak çalışmalar tamamlanmıştır.
Yine Endüstri Organize Sanayi Bölgesi olarak ilan edilmesi planlanan Oteller Bölgesi olarak adlandırılan alanda İhtisas Sağlık Üniversitemizin ve Sağlık Endüstrisi bölgemizin de kurulması konusunda üst düzey çalışma ziyaretleri bakanlıklar nezdinde de gerçekleştirilerek Afyonkarahisar'ın vizyon projelerinden birinin kurulması konusunda da çalışmalarımız devam etmektedir. Bununla birlikte Afyon Kocatepe Üniversitesi Koordinatörlüğü'nde mermer sektöründen daha fazla ürün ve katma değer üretebilmek için oluşturulan ve Zafer Kalkınma Ajansı'nca da desteklenen bölgenin ilk güdümlü projesi olan Mermer Akademisi faaliyetlerini bildiğiniz gibi devam ettirmektedir. Söz konusu akademimizde OSB'lerdeki firmalarımızca mermer ürünlerin işlenmesi sırasında ortaya çıkan atıkların değerlendirilmesi konusunda Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarına destek olunması planlanmaktadır. Bir taraftan Türkiye Turizm Stratejisi 2023 Eylem Planı belgesinde yerli turiste yönelik başta az keşfedilmiş ya da gelişmekte olan turizm bölgeleri olmak üzere yeni ürün ve destinasyon çalışmalarına ağırlık verilecektir vurgusu doğrultusunda bildiğiniz gibi Emre Gölü, Çevre ve Medeniyet Projesi ile Ayazini Kırsal Turizm Köyü projeleriyle de heyecan verici çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Sizlerle birlikte oluşturduğumuz bu sinerji, birlik ve beraberlik ruhuyla bu şehri Türkiye'nin en çok ihracat yapan, en çok üreten, ülkemize en fazla katma değeri sağlayan şehir yapmak için elimizden ne geliyorsa en fazlasıyla gayret etmeye devam edeceğiz. Bu noktada da her zaman iş dünyasının temsilcilerinin yanında ve arkasında olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Büyük Taarruz Zaferi'nin 100. yılını kutlayacağımız bu yılda, bu dönemde tekrar Bakan Yardımcımıza Sayın Mahmut Gürcan Beyefendi'ye aramızda olduğu için, şehrimizi teşrif ettiği için teşekkür ediyorum. Hepinize toplantılarımızın hayırlara vesile olması dileğiyle saygı ve sevgilerimi sunuyorum.